Bir defa iklim değişikliğinin mantığı şu: atmosferde ne kadar çok karbondioksit varsa dünya o kadar ısınıyor. Dünyanın ısınması, küresel ısınmada bir takım yan etkiler ve sıkıntılar doğuruyor. Bu karbondioksit dışında atmosferde asılı kalan ve dünyanın ısınmasına yol açan diğer bir gaz da metan gazı. Şimdi çıkmışlar diyorlar ki ruminant hayvanlar, yani geviş getiren hayvanlar işkembelerindeki fermantasyon süreci sonucunda bir metan gazı salgılıyorlar. Diyorlar ki çok daha bedava bir yöntem var. Gelin bu ruminant hayvanları katledin, telef edin ve biz size yapay et yapalım. Siz de bu bizim yaptığımız yapay etle beslenin. Böylece küresel ısınmadan da kurtulalım. Bu hayvanları ortadan kaldırdığınızda bir nokta üç milyar insan da geçimini sağlayacak bir şey bulamayacak. yüz milyon kadın da geçimini sağlayacak bir şey bulamayacak. Metan gazı, yani bu hayvanlardan çıkan metan gazı atmosferde sadece dokuz yıl asılı kalıyor. Halbuki karbondioksit binlerce yıl asılı kalıyor. Bütün bu gerçeklere rağmen birilerinin onları telef etmeyi kafaya koyması açık bir şekilde iklim değişikliğinin aslında bir bahane olduğunu gösteriyor. Asıl mesele insan fıtratını tarumar etmek, gıda üretimi ve beslenme konusunda insanlığı kendilerine bağımlı hale getirmek. Ülkelerinin bağımsızlık ve egemenliğini ortadan kaldırmaya çalışan, yapay et veya yapay her türlü gıdayla insanlığı kendilerine mahkum etmek isteyen, tarımı ve hayvancılığı bitirmek isteyen, insanlığa, insan fıtratına saldıran tüm Siyonist projelerin karşısında dimdik duracağımızı buradan açık bir şekilde ifade ediyoruz.